Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba. Bir beş soru programında daha karşınızdayız ve yanımda Kuşadası'nda eğlence hizmet sektörüne resmen yön veren ve iki bin on dokuz yılından beri meclis üyeliği görevini ve başkan yardımcılığı görevini başarıyla yürüten Tibet Özer var. Kendisine hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım isterseniz Tibet Bey. Kuşadası'nda veya herhangi bir yerde neden meclis üyesi olmak istenir?
Benim kendi hikayem Sayın Başkanım Ömer Günel'in e, davetiyle başladı. E, bazı insanlar bence Kuşadası'na emek vermiş, Kuşadası'nı seven, Kuşadası'nda insanlara dokunmak isteyen, hizmet veren insanların durumdan vazife çıkarması gerekir diye düşünüyorum. Ben o niyetle bu davetin üzerine icapta bulundum. E, çok keyifli bir altı buçuk senede başkanımla birlikte yaşıyoruz.
İki dönemdir meclis üyeliği yapıyorsunuz. Ee, ilk döneminizde hedefleriniz için neler yaptınız?
İlk dönemimiz çok keyifliydi ve de çok çalıştık. Başkanımızın önderliğinde ve birlikteliğinde gece gündüz demeden birçok yerde birçok hizmette bulunduk. Bunlar sosyal, kültürel, işte Kuşadası'nın birçok park, bahçe, yol ve benzeri hizmetlerinde güzel işleri birlikte imza attık. Başkanımız ve ekip arkadaşlarımızla birlikte.
Çok zor bir dönemde aslında başladınız. Pandemisiydi. Her şey, her şeyin size denk geldi.
Deprem, evet evet birçok e, maalesef o dönem zorluklar vardı. Başta pandemi olmak üzere. E, biliyorsunuz İzmir depremiyle de birlikte deprem e, çok e, sıkıntılıydı. İşte yangınlarımız vardı. E, gerçekten biz e, birçok imkansızlıklar ve zorluklar dahilinde birçok e, mucizeye imza attık başkanımızın önderliğinde.
E, Kruvaziyer turizmi açısından e, Kuşadası'nın önemli bir konumu var. E, uluslararası tanıtım çalışmaları ya da işbirlikleri konusunda nasıl bir vizyonunuz var? Öneriniz nedir?
Ya şimdi öncelikle tabii kruvaziyer turizmi Kuşadası'nın olmazsa olmazı. İşte geçtiğimiz yıllarda maalesef gemilerimiz gelmediğinde Kuşadası esnafı çok büyük maddi ve manevi zarar içerisine girdi. Ama burada manidar olan en önemli şey Kuşadası'nın turizminde sadece e, gemi turizmine endeksli olarak bir turizm yapısının bugüne kadar planlanması ve ortaya sadece onun üzerinden bir E, ticaret belirlenmesi e, Kuşadası adına e, bence yanlış olmuş. E, diğer alternatifler üretilmeliydi Kuşadası adına. Bunlar eksik kalmış. E, kış turizmi eksik kalmış. İşte daha kültürel turizmler eklenebilirdi. Birçok konuda çalışmalar yapılabilirdi. E, bu konularda Kuşadamız bence e, eksik kalmış. E, bu dönemle birlikte başkanımızın da önderliğinde e, inşallah bunlara alternatif e, turizm seçenekleri yaratmaya çalışıyoruz.
Peki izleyicilerimiz için bir örnek verebileceğiniz hazırda, hali hazırda bir örnek var mı?
Yani biz örneğin başkanımız kış turizmine çok önem veriyor. E, çevrede bulunan birçok tarih, kültürel alanda birçok yerin ziyareti anlamında e, yapılan adımlar var. E, kongre turizmini çok önemsiyoruz. Burada gerçekten çok ciddi bir e, yatırımla e, TÜRSAB'ın, Turizm Bakanlığı'nın, e, Büyükşehir'in ve bizlerin de payı olan bir e, kongre merkezi var. E, bu kongre merkezinin hayata geçirilmesi bölge için çok çok önemli. Başkanımız daha seçilmeden önce bile e, TÜRSAB Başkanı'yla, Ankara'daki Turizm Bakanlığı'yla ve benzeri e, kurum ve kuruluşlarla hep burayı hayata geçirebilmek adına adımlar attı. E, onu çok önemsiyoruz. Kongre turizmi Kuşadası adına çok kıymetli olur.
Aslında söylediklerinizle de bağlantılı olarak benim bir sonraki sorum, turizmi Kuşadası'nda on iki aya yaymak nasıl mümkün sizce?
Kesinlikle olmak zorunda zaten. Çünkü bunca işletme, bunca ticari yatırım, işte beş ay turizmin var olduğu hareketli bir sezonda e, geri kalan yedi ayın boş geçmesi, e, bunca tesisler, konaklamalar, işte halı, deri, kuyum mağazaları, hediyelik eşya mağazaları, e, bunlar için olmazsa olmaza geliyor. E, bunun için de adımlar. Tabii bunları bir tek bizlerle olacak olan işler olduğuna da çok inanmıyorum. Bizler adım atarız ama bizi e, bakanlığın, Ankara'nın, e, valiliğin, büyükşehirin hepsinin bir şekilde desteklemesi gerekiyor. Bu hepimizin aynı kayıkta kürek çekerek bir yere ulaşması gereken bir konu diye düşünüyorum.
Peki Kuşadası'nda tabii ki gençlere yönelik yapılan birçok yatırım var. Siz yeterli buluyor musunuz?
Gençlere yönelik yapılan yatırımlar hele hele bizim dönemimizde başkanımızın önderliğiyle birlikte çok fazlasıyla gelişti, çok fazlasıyla oldu. Çünkü nüfus da çok arttı Kuşadası'nda. Ben bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum. yetmiş yılında dört bin, dört bin beş yüz nüfuslu bir Kuşadası varken bugün sadece kış nüfusumuz üç yüz binlere yaklaştı. Yaz nüfusumuz bir buçuk milyon kişiye ulaştı. Gençler adına her zaman her yerde bir fırsat var diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizi ağırlamaktan büyük keyif duyduk.
Ben de, ben sizlere teşekkür ederim. Ben de sizleri burada ağırlamaktan büyük keyif duydum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
beş Soru programında Tibet Özer yanımızdaydı. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.